Herkes ilk kendi yaşıyor sanmasa, sevdalar da tükenirdi. Masalları da. Sonsuza kadar sürdüğü bilinsin diye midir? Nedir? Bittiği anlar ve ihanetler yazılmıyor kitaplara. Zümrüdü anka kuşu da yalandı aslında. Kendisini külünden yarattığı da. Ferhat'ın, Şirin, Aslı'nın Kerem için öldüğünü kim gördü Allah aşkına? Sonsuza kadar sürsün diyorsan bu sevda, o zaman sevgili, o zaman vuslat yaşanmaya. Sana yazacak bir sen bırak bana. Öfkelerin orada kalsın. Kaçamaklar hanesinde değil ismin, anlasana. Ömrümün tam ortasına kocaman harflerle yazmışım. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum. Herkese söylediğin bana söyleme diyorsun. Ama ne varsa sevdaya dair bizden önce söylenmiş biliyorsun. Bize düşen aşkı yalansız yaşamak. Hadi, hadi uzatma da, uzatma da, uzat ellerini. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum.